Selam arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün öyle kahvaltıya bir patlıcan melemeni yapacağım. Önce büyük bu iki soğan doğradım. Tabanına yarım çay bardağı zeytinyağı koydum. Şimdi soğanı kavrulsun. Bol da biber doğradım. Bu kavrula dursun. Şimdi soğanım, biberim, patlıcanım kavruldu. Domatesimi de bol bol döküyorum. Güzelce kavrulsun. Ondan sonra da yumurtasını kırarım. Şimdi bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Şimdi önce yumurtamın beyazını dökeceğim. Şimdi sarılarını kıracağım. Melemenim pişti. Elimize sağlık. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. İyi seyirler.